Sizi duyamadım.
Aa, hazır mısın YouTube? Ön yelkenler yukarı, sola doğru dönüyorum.
Düş ama. Düştü. Yelken düştü.
Güzel. Önlerine geçiyorum.
Ben hemen board'a gidiyorum.
Ben gittim la burada. Sen top sık, top sık.
Ama gitti hocam.
Değil mi?
Biriniz top sıkın ya.
Yani Volkan sen top sık.
Tamir de lazım olacak. Anam. Çok fena su alıyoruz.
Battı bunlar, battı.
Battı onlar, battı. Biz de batmak üzereyiz.
Hocam siz su çekin sadece.
Ben sadece su çekiyorum şu an için.
Geliyorum ben hemen gemiye geliyorum. Ölüler gemisindeyim.
Ben geliyorum gemiye doğru. Aha vuruyor pezevenk.
Küfür etmesek mi acaba?
O küfür değil ya o. Öldürdü vallahi. Snipe'ladı. Su çek, su çek, su çek.
Geldim gemiye.
<laughs>
Çekiyorum suyu.
Evet, YouTube çok kolay oldu ya. Ne diyorsunuz? Bir aboneliğinizi alırız. Bir like'ınızı alırız.
Bak reputation güzel arttı.
Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.